Antalyanın kanatları. Antalya, turizmden sonra sporun da başkenti olmak istiyor. Olimpik ölçülerde buz pateni salonu, futbol sahaları, kapalı spor salonları, atletizm pistleri, yüzme havuzları, yelken sporları merkezi ve yeni kayak merkezleriyle spor Antalya'nın vazgeçilmezi olacak. Antalya, olimpiyatlara sporcu yetiştiren, uluslararası turnuvalara ev sahipliği yapan, her spor dalında kamp turizminin merkezi olan bir kente dönüşecek. Antalya, hipodrom kompleksiyle şaha kalkacak. Döşeme altına kurulacak hipodrom kompleksiyle bölgemiz değerlenecek, döşeme altı esnafımız ve halkımız kazanacak. İlçelerimize kurulacak spor komplekslerinden gencinden yaşlısına tüm vatandaşlarımız ücretsiz yararlanacak. Az laf, çok iş. Bu kadar basit.